Sevgili öğretmenlerim merhabalar. Ben Kadir Gümüş, öabt Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz. Arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi bir sınavını atlattık. Bundan sonra ne yapacağız? iki bin yirmi bir öğretmenlerim, iki bin yirmi bir ÖABT'ye giren öğretmenlerim inşallah bol atamalı bir sezon geçirecekler. Bol bol atama diliyorum onlardan ve onları görevlerine uğurlayacağız. Onlarla T Y T A Y T'de devam edeceğiz. iki bin yirmi ikiye ÖABT'ye girecek öğretmenlerimle de yepyeni bir sezona gireceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi birde sınav soruları nasıldı? Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında sınav soruları öyle hiç de kolay değildi arkadaşlar. Ciddi anlamda seçici sorular vardı. Ama biz gerek yayınlarda gerek videolarla bunun altından kalktığımızı düşünüyorum. Belki de arkadaşlar bunun altından en iyi kalkan yayın evi olduğumuzu düşünüyorum. Sınavdaki sorular video ders notlarımızda, soru bankalarımızda, arkadaşlar gümüş serisi denemelerimizde, kamp kitabımızda, yedili denemelerimizde mevcuttu. Sadece burada Ceyhuni sorusu var halk edebiyatında girenler bilirler. Ceyhuni sorusu kitabımızda nasıl yer almaktaydı? on dokuzuncu yüzyıl sanatçısı olduğu iki bin yirmi bir ders notunda verilmekteydi. Bunun dışındaki arkadaşlar hani ek bilgiler yer verilmemişti. Yani yetmiş beş sorudan yetmiş dört tanesi rahatlıkla eserlerimizden, kitaplarımızdan yapılabilirdi. Şunu anladınız, öabt kamp kitabının sınavdan önce ne kadar doğru bir kaynak olduğunu anladınız. Gümüş serisi branş denemelerinin nasıl ustalık eseri olduğunu anladınız. Biraz sonra göreceksiniz birebir nasıl soruların çıktığına şahit olacaksınız. iki bin yirmi bir e, video ders notumuz yani konu anlatımı kitabımız zaten efsane bir kitap oldu arkadaşlar. iki bin yirmi bir öabt soru bankamız zaten iki bin yirmi, on dokuz, on sekizde basılanlardan bambaşkaydı, değiştirdik ve öabt yedi denememiz. Bu yayınlarla sizi bu sınava hazırladık ve Allah'ın izniyle arkadaşlar güzel sonuçlar alacaksınız. iki bin yirmi iki kaynaklarım şu an güncellemelerini yapıyorum arkadaşlar. Güncellemelerini yaptıktan sonra Eylül ayı içerisinde hepsinin piyasaya çıkacağını umuyorum. Çünkü bak şu an odada gece gündüz bunlarla çalışıyorum. Güncellemeler yapıyorum. Ve şunu anladınız değil mi? Mesela elinde iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin ya bu kaynaklardan çalışıyorsanız arkadaşlar ister istemez bunlar çok güncelleme geçirdi. Çünkü ben videolarımı güncellemiyorum. Video bir şey eklemek yerine kitaba bir şey ekliyorum. O yüzden sizin son çıkan kaynak hangisi ise onlarla yürümeniz gerekiyordu. Mesela bu sene sadece elinde iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir video ders notuyla yürümen gerekiyordu. Soru bankası olarak sadece iki bin yirmi bir soru bankasıyla yürümen gerekiyordu. Ve o yüzden uğraşıyorum şu anda Eylül ayında iki bin yirmi iki kaynaklarımız iki bin yirmi iki ÖABT'ye girecek öğrencilerimiz için ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. Şimdi bak Kaynaklarımızla soruların ne kadar eşdeğer gittiğini göstermek istiyorum. Bakın kavuklu sorusu aynısı bende de vardı arkadaşlar. Yani bütün sorular Ceyhuni sorusu hariç ne ararsanız arkadaşlar soru bankalarımızda vardı. Alan eğitimi soruları. Alan eğitiminde ÖSYM'nin sorduğu soruları açın. Ve arkasından benim gümüş serisi alan eğitimi denemelerini ve e, aynı zamanda arkadaşlar diğer kaynakları açın, ne kadar birebir olduğunu göreceksiniz. Resmen birebir arkadaşlar ya. Hani bazen metin de mi değişmesi? Metin de aynı. Her şey aynı. Ve bunu biraz sonra göreceksiniz. Videolardan kesitler almadım arkadaşlar. E, videolarımızda zaten bütün sorular mevcuttu. Videolardan kesit alırsam arkadaşlar şu hani e, yayınladığımız video yaklaşık iki iki buçuk saat olacaktı. iki iki buçuk saatlik bir videoyu da izlemeniz çok zordu. Zaten video ders notlarından kesit aldım. Zaten video ders notunda olan şey videoda var. Soru bankasında olan şey videoda var. Gümüş serisi branş denemelerinde olan şey videoda var. Ve arkadaşlar son zamanda çektiğim alan eğitim bölümünde ne kadar arkadaşlar hedef on ikiden vurduğumu da anladınız. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar sınava hazırlanmaya karar vermek, arkasından doğru bir kaynakla ilerlemek. Doğru bir kaynakla ilerlersek güzel bir şekilde yol alırız. Çünkü neden? Biz artık ÖSYM'nin nerelerden, metinleri nerelerden aldığını biliyoruz. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Kütüphanede arkadaşlar A F İ'nin kitapları var. Her tarafta A F İ'nin kitapları var. Akademik kaynaklar var. Yani sadece akademik kaynaklar ve A F kaynaklardan hareket ediyoruz. E bunun da arkadaşlar sonucunu güzel bir şekilde alıyoruz. Bak sınavdan bir gün önce canlı yayın yapıyorum size. Belki bu sene iki gün önce falan olabilir arkadaşlar. Bu sizin ilginizle isteğinizle olan bir şey. Sınavdan bir gün önce daha ilgili olduğunuz için o yüzden yapıyorum. Ve oradan da prop metodu başta olmak üzere ne dediysek güm diye ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Hadi bakalım. Yayınlarla arkadaşlar bizim çıkarttığımız yayınlarla benim hocamın öabt kaynaklarıyla ÖSYM'nin ne kadar eşdeğer olduğunu haydi bakalım görün. Videonun devamında size bunları gösterelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yüreğinizden öpüyorum. iki bin yirmi bir tayfaya bol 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 atamalı bir yıl bekliyor inşallah. Onları görev yerlerine uğurlayacağız. Yüksek sıralama yapanları iki bin yirmi ikide hazırlanacak tayfayla da beraber yolumuza başlıyoruz. Ve bu sefer Instagram'dan haftalık düzenli olarak hiç bitmeyecek arkadaşlar ders programı yayınlayacağım. Bu yüzden Instagram'da takipte kalırsanız yeterlidir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.